Gerçekten mi?
Hı.
Danimarka'yı daha mı az?
Evet.
Bence Danimarka Hollanda'dan daha iyi.
Kanka daha soğuk.
Ya olay soğukluk mu?
Soğukluk o kadar büyük bir faktör. Oğlum son 3 yıldır burada yaşıyorsun. Soğukluk o kadar büyük bir faktör ki.
Doğru, haklı. Peki bana tamam, en son sana soracağım nedenlerini, tamam mı? Abi Çin.
Şimdi hayatımın bir noktasında yaşamak istiyorum.
Ama düşün mesela şimdi sen dilini bilmiyorsun, gözlerin çekik değil falan. Bunları hep kat yani bu sıralama için. Mesela Hollanda'da yaşarken dilini bilmiyorsun.
O an Danimarkacıyı biliyor muyum sanki? <laughs> Ya bilmiyorum.
Danca'yı bilmiyoruz, evet. Tabela bile okuyamazsın Çin'de yani. En azından Latin alfabesi kullanan bir yere gidelim.
Şimdi hayatımın bir noktasında yaşamak istiyorum.
Ben de bu arada.
Çünkü hani belli ki bu adamlar savaşı kazanıyor. Yani bir şey yapıyorlar, yapıyorlar.
Ben de bir gitmek isterdim ya.
Çin 3 ya.
Çin 3 mü? Bu arada prop kalem ya arkadaşlar, yazmıyor.
Sen fırlana kadar yazıyordun.
Tamam. Abi Afganistan.
8.
Evet, çok çok yaşanmaz değil mi abi?
Ya hiç açıklamaya bile gerek yok.
Yaşanmaz. Yaşanmaz, yaşanmaz, yaşanmaz.
Yani Taliban mücahidi değilsen 8 gayet onun yeri.
Abi Katar ya da slash Dubai.
Uuu.
Doha, Dubai, Abu Dhabi. Yani bu üçünden birini seçip sıralarsın yani.
Üçünden birini seçeceğim. 3, 4, 5, 8 oldu değil mi?
Aynen. 3 dolu.
6.
Bunlar 6 mı? Tamam.
Aha.
Dubai hangisini seçiyorsun peki? Bunların hepsi aynı <laughs> lacivert olduğu için.
Fark etmez ya.
Yani Dubai'de aynı, Abu Dhabi'de aynı.
<laughs>
Hani o yüzden bilemedim, sen seç diyelim. Hangisini 6'ya koyuyorsun?
Kanka Katar değil. Seçersem Dubai'de Abu Dhabi'yi seçerim de.
Dubai'yi 6'ya koydun. Okey.
Kanka Birleşik Arap Emirlikleri bence çok büyük bir hani şey camdan kule.